Gerçekten ciddi hasarlar bıraktığı için aa parmağım koptu. Aa, ölüyorum galiba. Aa, ellerim şu an çok titriyor. Çok acıdı canım. Sakın özenmeyin, sakın kullanmayın. Oo! Yasaklanmış oyuncaklar. İkinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Hayır hayır hayır, bu bir yasaklanmış oyuncak değil. Bu normal sadece bir renkli gözlük. Yasaklanmış oyuncakların ilk bölümünü çok beğenmiştiniz. O yüzden bugün sizlerle birlikte ikinci bölümü yapıyoruz. Daha fazla bu tarz yasaklanmış oyuncaklar, şekerlemeler, abur cuburlar istiyorsanız videomuzu aşağı taraftan like atmayı, kanalıma görüyorsanız abone olmayı unutmayın. O zaman ilk ürünümüze başlayalım. Silahla başlayalım. Dumanı da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu silah gerçekten yasaklandı. Yasaklama nedenini hemen anlatacağım ama öncelikle şu mermiyi bir takayım. Öncelikle abi şu şöyle mermiyi buraya yerine oturtturuyoruz. Bir dakika, şöyle oturtamadan. Tamam, oturtturdum. Şimdi bunu da böyle silahın içine takıyoruz. Şöyle taktık mı? Bir dakika takıyorum. Heh, tamam taktık ve şimdi bana bırakın. Gerisini bana bırakın. Başlıyoruz. Videoya like atın. Göm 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 göm. Evet, bunu yasaklama nedeni arkadaşlar, bunun içindeki mermiler insanların böyle gözüne geliyordur. Hani ne bileyim suratına geliyor falan, böyle gerçekten ciddi hasarlar bıraktığı için, hatta bazı insanları kör ettiği bile oluyor. Onları kör ettiği için bu gördüğünüz oyuncaklı tabanca yasaklandı. Hatta benim de bununla ilgili bir anım var. Bunda mahallede oynuyorduk böyle, bildiğiniz oynuyorduk böyle. Sonra bir tane karşıma bir çocuk geldi böyle deri ceketli. Ona böyle bir ateş ettim böyle güm diye. Ama montu yırtıldı. O yüzden o zamandan beri benim için yasaklandı. Sonra tüm dünyada yasaklandı. İkinci yasaklanmış oyuncağımız. Aa parmağım koptu. Nerede? Aa burada nasıl oluyor bu? Aa parmağım koptu. Bir dakika, geri yerine takıyorum. Hop. Tekrardan geri geldi. Evet abi, bu sihirbazlık. Teşekkür, alkışa gerek yok. Alkışa gerek yok. Evet abi, sahte parmak görü aslında belli de olmuyor gibi. Sahte parmak görüyorsunuz. Burada böyle arkadaşlarınız böyle hop sihirlerle kandırabilirsiniz. Bakın nerede parmak? Hop burada parmak. Bak hop burada parmak. Sonra bak geri getiriyorum. İzle. İzle sihiri. Hop. Hop geri geldi. Bak abi ne kadar abi çok iyi sihirbazım ya. Teşekküre gerek yok. Evet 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 teşekkürler. Bunun yasaklama nedeni arkadaşlar, televizyonlarda biliyorsunuz sihirbazlar böyle parmağını falan filan böyle kaybediyor. Bakın parmak burada. Allah yanlış oldu. Neyse, bunları yaptıkları için çocuklar da bunu gerçek sanıyor ve parmağını falan koparanlar oluyormuş. Yani bu o yüzden yasaklanmış. Aslında eğlenceli ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu yasaklanmış. O yüzden bunu da atıyoruz böyle. Sıradaki yasaklanmış oyuncağımız bıçak. Aa, ah. Aa, ne oluyor? Aa, ölüyorum galiba. Aa, Aa! <laughs> Tabii ki arkadaşlar bu gerçek değil, gördüğünüz gibi şu şekilde her böyle vurduğunuz zaman bu böyle içeri giriyor. Yani o yüzden bakın elime batırıyorum. Aa, aa, acıyor. Aa! Elime bir şeyler oluyor galiba ve şaka. Evet bu şekilde böyle şakalar yapabilirsiniz. Bunu yasaklama nedeni çok basit arkadaşlar. Bunu hani oyuncak bıçak diye yanlışlıkla başka bıçağı alıp öyle saplayanlar olmuş ve gerçekten bunun yasaklanması aslında bir nevi iyi olmuş. Çünkü gerçekten bu bazı insanları ciddi anlamda yaralayabilir, hatta öldürmeye kadar götürebilir. Aa, aa, ne oluyor? Aa, bıçakla oynarken bakın yanlışlıkla elime çivi girdi. Aa, çok kötü acıyor. Bakın arkadaşlar elime çivi girdi ve şu an çok acıyor. Uf oldu arkadaşlar. Sizler de öpün, uf oldu uf oldu. Arkadaşlar şu an çok acıyor ve tabii ki şaka arkadaşlar. Bakın parmağım normal. Bu da biz yasaklanan oyuncak abi. Bunu gerçek sananlar oluyor. O yüzden yani insanlar yanlışlıkla böyle eline çivi çakıyordu ve gerçekten bunun yüzünden ölen insanlar da oldu ve o yüzden bu oyuncak da yasaklandı. Bakın abi bakın gerçek ama gerçek gibi değil mi? Bakın böyle şimdi sizlere göstermiyorum, tamam mı? Göstermiyorum. Geliyorum bıçağa, elime vuruyorum. Aa, elim el oldu. Aa, elim el oldu arkadaşlar. Elim acıyor bakın. Aa. Aa, elim acıyor. Aa, elim acıyor. Sıradaki şaka oyuncağımıza geçmeden önce sizlere ve velilere bir duyurum var. Arkadaşlar sıradaki göstereceğim şaka oyuncağı sigara ile alakalı ve sakın özenmeyin, sakın kullanmayın. Yani ben sadece bunu şaka oyuncağı diye gösteriyorum. E şimdi hazırsanız bakın abi, şimdi elinizde bir tane sigara böyle görüyorsunuz değil mi? Böyle yalan bir sigara böyle görüyorsunuz. Ve geldi. Bunu içerken yanınıza birisi geldi. Bir anda hop basın. Hop böyle su gidiyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın bir şaka oyuncağı. İçinde su var arkadaşlar. Bakın böyle diyelim içerken birisi geldi, böyle tutuyorsunuz. Geldi geldi. Bak mesela ben geldim böyle. Geldim geldim geldim. Böyle bak ateş ediyor. Aa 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 ıslandım. Aa, aa ne oluyor ne oluyor? Nasıl? Aa çok kötü gözüm görmüyor. Aa ne oluyor bu? Sizlere böyle yakından da gösteriyorum. Bakın bu bir silah gibi düşünün arkadaşlar. Düşman geliyor burada. Düşman nerede? Düşman orada. Aa aa atıyorum, ateş atıyorum. Ateş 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 ateş. Bakın mesela gördünüz mü abi, her yeri bütün düşmanları neredeyse bunu öldürebiliriz. Bunun da yasaklanma sebebi arkadaşlar çocukları özendirdiği için. Bakın bu bir gerçek sigara değil arkadaşlar. Çocukları özendirdiği için yasaklandı. Ve bu arada videoyu çekerken bir sürprizimiz gelmiş. Şu an gözükmüyor. Evet biliyorum. O yüzden hemen alıp geliyorum. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Oo, bakın arkadaşlar bakın bu da videoyu izliyor. Bu da misafirimiz. Selam ver bakayım kameraya. <laughs> Tamam şimdi gidebilirsin, tamam. Tekrardan ben geldim. Evet sıradaki şaka oyuncağımız gerçekten komik bir şaka. Hatta bir arkadaşınızın, ailenizden birinin bir doğum günü varsa hele gerçekten komik bir şaka olacak. Sönmeyen mum. Mesela benim doğum günüm. İyi ki doğdun Gökben. İyi ki doğdun Gökben. Şimdi bir dilek tutuyorum. Hmm, mesela şimdi o mumları üflüyorum. E bunlar sönmüyor. Bakın abi bu şekilde insanları sinir edebilirsiniz. Bakın gerçekten sönmüyor bunlar. Bakın tekrar üflüyorum. Abi sönmüyor ya, bakın bir tane söndü ama diğerleri sönmüyor. Abi bakın bir, bunlar söndü. Aa geri abi bu ne? Bakın sönmüyor. Sönsenize lan artık. Lan tamam. Ha bitti mi? Abi sönmüyorlar. Sönmüyorlar. Çok sinirlendim ya, bir dakika.
Tamam, bitti bu sefer. Söndüler değil mi? Bence bu sefer söndüler. Evet, bu sefer söndürüm. Aaaa, sönmüyorlar bir türlü. Tekrardan ben geldim. Evet, sıradaki şaka oyuncağımız bir sakız demek isterdim. Bunu arkadaşlar çok eskiler bilir. Bu sakız görünüm bir elektrik aslında. Bakın burada diyorsunuz ki kanka ne yapıyorsun, sana sakız aldım. Arkadaş tutuyor böyle çekiyor. Ah! Elim çarptı, çok acıyor ya bakın. Abi bu şeyi de tutuyorsunuz, tamam, böyle götürüyorsunuz. Kanka bak sana sakız aldım diyorsunuz. Al çek diyorsunuz. Arkadaşınız geliyor buradan tutuyor böyle çekerken. Ay, çok elim çarpıyor. Yani çok elektrik var arkadaşlar. Bakın bir daha çekiyorum sizler için. Bakın şöyle çekeceğim. Aa, aa, çok acıyor. Ses de geliyor, yemin ederim böyle cızır cızır ses de geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Bu sefer diğer elime çekeceğim. Kameraya yaklaştıracağım. Umarım ses duyulur. Bir dakika deniyorum. Aa, çok acıyor, çok acıyor. Bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim bakın. Aa, çok acıyor. Tamam tamam, bu kadar yeter. Abi çok çok canım acıdı. Abi, ellerim şu an çok titriyor. Çok acıdı canım ya. Bunun da yasaklama sebebi arkadaşlar hani bazen böyle elini çekemeyenler oluyor ve bir sürü elektrik akımından dolayı ölen insanlar çok olduğu için yani yasaklanması normal gibi. Eskilerimizin sakızları şıp sevdi diyeceksiniz. Lan bu niye yasaklamış diyeceksiniz. Anlatmak için şöyle bir tane aldım ve şöyle açıyorum arkadaşlar. Bunu anlamanız için önce çiğnemem gerekiyor normal olarak. Şimdi şöyle açtım, bakın şöyle açtım. Bir tanesini şöyle aldım ve çiğniyorum. Bakın normal bir sakız değil mi, görüyorsunuz? Normal bir şıp sevdi sakızı. Şimdi ağzıma attım ve ben bunu çiğnemeye başladım arkadaşlar. Şimdi iyi iyi çiğniyorum. Kötü bir tat geldi. Bakın çiğniyorum, çiğniyorum, çiğniyorum. Bakın dilim kırmızı oldu ya, kırmızı oldu. Nasıl oldu bu? Bakın yuttum ve aa, dilim kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Şöyle daha iyi anlamanız için iki sakız daha çiğneyeceğim. Bakın bayağı bir çiğnedim. Şimdi dilimi gösteriyorum sizlere. Aa, bayağı bir kırmızı olmuş. Bakın sakız sakızlar da bu şekilde. Yani bu sakızlarla da arkadaşlarınızı çok güzel bir şekilde şakalayabilirsiniz. Bunu yasaklama sebebi de arkadaşlar insanlar bunu gerçek kan zannettiği için böyle bir telaşa giriyor. Lan ne oluyor dilime, ne oluyor lan diyerek bu sakız da böyle yasaklanmış. Aa, aa ne oluyor? Aa, aa, ne oldu kafama, ne oluyor? Aa, kafama çok olmuş. Aa, kafama bıçak girmiş. Aa, kafama acıyor galiba, öleceğim. Hayır. Kafama bıçak girmiş, acıyor. Ve şaka, şakalandınız. <laughs> Bunu arkadaşlar gerçekten böyle kafanıza böyle bıçak girmiş gibi böyle bir şaka oyuncağı. Ama ben bunu kırdığım için arkadaşlar böyle elimle tutmak zorunda kaldım. Bununla da arkadaşlar güzel şakalar yapabilirsiniz. Böyle mesela bir anda böyle gecenin köründe böyle aa, aa, yardım et kanka deyip çıksanız arkadaşınız ne kadar korkar düşünsenize. Evet, o zaman bir videomuzun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte yasaklanmış oyuncaklara baktık ve bu sefer gerçekten güzel ve kaliteli oyuncaklar vardı. Bu serinin üçüncü bölümünü ya da yasaklanmış abur cuburlar falan istiyorsanız videoyu kesinlikle aşağı taraftan like atmayı, kanalıma yeni görürseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sonra görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.